Herkese merhaba. Bugün 2 Temmuz Çamlıdere'deyiz. Güzel bir hava var. Yaklaşık 10 derece sıcaklık ama güneş çıkınca artar umarım. Suda oynaklar epey var. Haydar'la geldik bugün. Haydar'ın ilk avı. Bakalım kaç tane yem takacak. Hiç takmayacak, balık tutacak. Amacı oymuş. <laughs> Epey oynak var suda. Bakalım denk getirebileceğim bunlardan. Heh. Çamur burası da. Niye böyle çamurlu? Su mu çekilmiş? At at, sen istediğin gibi at, bir şey olmaz.
Bir şey olmaz derken tutamazsın anlamında.
Yok yani o kadar korkmana çekinmene gerek yok.
Oltayı nereden tutuyorsun sen?
Şöyle.
Ben buradan tutuyorum, yanlış yani.
Ha, yanlış. Atarken de mi oradan tutuyor?
Ha.
Ondan atamıyorsundur. Aldım. Aldım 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 aldım, geliyor. <laughs> Çok güzel. Üçüncü atış herhalde. Üçüncü atışta balık geliyor. Bıraktı mı? Yo, geliyor. Vallahi geliyor. Küçük perch geliyor.
Nasıl sevindim ya.
<laughs> Sevinmem mi? Baksana bebek geldi. Bu ne lan? Daha büyüğün yok mu senin yavrum? Bu ne lan, bu ne? Çocuğum. Ben büyüklerden istiyorum. Büyükler var diye geldik Çamlıdere'ye kadar. Akşam bayram dönüşlerin trafiğini göze aldık. Bakın bebeğe. Hadi görüşürüz. Siftah. Burunun ilerisinde de oynaklar var.
<laughs> Niye yardım ediyorsun?
Lan kayıtta değilmişim ya. Tuttuğum balığı çekecektim. Hadi.
Al şunu.
Çıkar tuttuğum balığı. Çıkartsana.
Abi oynuyor.
Oynayacak tabii. Niye oynamasın? Hayvanın ağzına neler sokmuşum baksana.
Elime falan. Abi ölecek ya, çıkar.
Bak.
Tutuyor mu?
Kendi çıkacak zaten, bu hayvanın canı kalmamış.
Yaşayacak mı bu?
Yaşayacak.
Ne kadar süre dayanıyor?
Dayanır la. Dayanmasından yana bir sıkıntı yok. Şu ipi şuradan kurtar. Heh. Nasıl ilk balığının ağzını mahvetmişsin?
Ben mi mahvettim?
Ha.
Bayağı şey oldu ya. Çabalaydı suyun içinde. Bir gitti sandım, geri geldi.
Al Özge için sal bunu. Ya da başka benim için de salabilirsin. Al la, tut işte avucunu al, küçücük balık.
Nereden tutacağım?
Ha. <laughs> Ya.
Ya sen...
Köpek yiyecek şimdi, al at. <laughs>
Tamam bir çabalayayım mı? Dur.
Kuyruğundan tutuyor. Al hadi rast gelsin. Aldım. Büyük ha. Ha. Ha kefal. Yo, çok güzel perch.
Aldın mı?
Aha.
Buna bak.
Oo, double. <laughs> Bir karış. Şöyle. Aynen. Yok, seni de salacağım. Perch yesim var da bu da küçük.
Nasıl yaklaşıyorum ben ha?
Öyle.
Kaçıyor mu?
Hadi görüşürüz.
Kaygan la bu.
Kaygan. Haydar'ın ufağı da salıyorum. Gölgeye geldik. Haydar'la tıkınacağız ufaktan. Yamuk ama gölge olan bir yer bulduk. Şükür burada oturuyoruz. Manzaramız da şöyle. Bu tarafta iyi perch almışlar. Biraz sonra devam edeceğim, az dinleneyim. Giderken bomba da bıraktılar. İki çift bunlar dolanıp duruyor sabahtan beri gölde. Şu karşıdaki buruna gideceğiz. Güzel mekanlardan geçiyoruz da burada da su çok yükselmiş. Mendirek gibi bir şey vardı. Arabayı üstüne koyuyorduk, ediyorduk. Bir dünya insan avlanıyordu. Orası su altında kalmış. Orayı arıyorum. En son bir dedi ki arama bulamazsın. Su altında 100 metre ilerimizde orası. İyi yükselmiş suyu. Su çok bulanık. Şunlardan deneyeceğim. Bakalım iş yapacak mı?
Yaptık, aldım. Bıraktı. Aldı aldı aldı. Aldım. Kefal. Yo perch, ben kefal niye sanıyorum her şeyi ya. 3 oldu. Al gitti. Hadi git kendin. Lan çamurda kaldın ya saf. Şöyle. Hı. Oradan git. La git git git. Manyak gidemiyor. Gitti. Sopayla vurdu.
O ne, neyle tuttun?
Küçük küçük. Buraya geldiğinde zaten kaldırıver, bir şey olmaz. Şu acı koplatçı onu, şey gibi değil. Kaşık aldım. 4. <laughs> Bu ne la bebek? 4'ü aldım.
Acık zıplatacaksın dedi.
Hareket ettireceğim onu.
Suyun içinde.
Aldım.
Sen arıyorsun abi ya.
Küfür etme. 5 oldu. 5-2. Al vereyim mi? Bunu tutacağım mı?
Versene. Oraları kesmiyor musun?
Evet, balığı aldığım yerde küfür ediyorum. Nasıl keseyim orayı? Sabah tanıştığımız arkadaşların tavsiye ettiği yere orman yolundan gittik. Mükemmel bir manzara var. Epey zorlu oldu binek bir araç için. 4x4'ünüz varsa burası şahane olur. Bir Duster vardı burada. Nasıl geldiği hayret edip duruyorduk. Yolu bulduk uydudan baka baka. Normalde bulunacak bir yol değil. Hatta çok kullanılan bir yolda değil ki. Otlar bayağı bürümüş ortalığı. Yine de geldik şükür. Şimdi burada bir atacağız. Güzel duruyor çok. Su sakinleşmiş. Oynakları gördüm bile. Haydar'la sabahtan beri sayıyorduk. Şimdi 0-0'dan yine başlattık akşam suyunda. Oltasını dolaştırıp verdim eline. Ben başlıyorum, o orada olta çözüyor. Oynaklar mükemmel sudaki. Hadi bakalım ne olacak. Şu buruna doğru gitmemiz lazım. Buralar sığ.
Aldım. Aa güzel. Güzel. Aynen. Gel bakalım. Bir mi? Vallahi güzel. Dur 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 dur.
Lazım mı bir şey vereyim mi?
Yok. Balığımız bu. Bugünün en büyüğü sanırım. Nasıl yapıyorlar? Ben bunun ağzına elini sokuyor millet. Ağzına elini sokunca. Hı.
<laughs> Abi ne oldu?
Yan yan şöyle.
Şu ağzının önünde duruyor balık, biraz aşağı indir.
1-0.
<laughs> Çektim.
Çektin mi? Güzel mi?
Ne güzel mi? Bak.
Fotoğraf.
Birkaç tane çektim.
Güzel, tamam. Hadi güle güle. Geldi abi bak birinci, senin sevmediğin balık. He. Ben atarım dedim. Sen sevmiyorsun, ben seviyorum. <laughs> Abi suya atayım ki yaşasın, bir daha tutalım. Sen sazan seviyorsun, ben de bunları seviyorum. Ne yapacaksın? Haydar bir yemimi daha taktı. Sabahtan beri 300 metre ipimi harcadı zaten. Kaç tane yem taktı bilmiyorum. Hasan Hüseyin abiden kalma en güzel yeşil yemimi de kaybetti. Bir de 1-0 yeniliyor, şu an çıldırıyor. Bir de kızardı. Hem 1-0 yeniliyor hem kızardı. Yeniliyor diye mi kızardı, güneşten mi kızardı? Hazırlıksız gelmiş.
Kitle.
Soğuğa hazırlıklı gelmiş ama sıcağa hazırlıklı gelmemiş. Kısa kolluyla.
Çünkü amatör spinci benim gibi daha amatör birine tavsiye vermedi.
Vermem. Yanarak öğreneceksin. Aldım. 2.
Hı hı. Su üstü deniyordum. Sanırım son balığı olacak bugün. Güzel, su üstüyle çok zevkli oluyor tutması. Ha. Oynama da çıkartayım. Düştü. Gider misin oradan? Dur seni bir dürtelim de git. Ah. Gitti. Çok iyi, otların arasından fıkır fıkır gitti.
Odunla mı ittin yine?
He. Bugün kaba davranıyorum balıklara ya, odunla itiyorum. Aldın mı? Hadi. Oo, çok iyi. Haydar da akşam suyundaki ilk balığını aldı. 2-1 oldu. İyi ki almışım. Gene gönlün kadar büyük bir balık almışsın.
Ben bundan nasıl aldım?
Ha?
Ben bundan nasıl aldım? Beni çek.
Şöyle şey yapacaksın. Oltayı yanına çekeceksin, eline alacaksın. Boşa alman lazım önce.
Boş.
Haydar büyük balığıyla selfie çekmek istiyor. 2-1 oldu, nasıl mutlu bak bak. <laughs> Ne oldu? Akşamdan beri atıyordum. Bugün Haydar'la Çamlıdere Barajı'na geldik. Sabah Buğralar Köyü tarafından karşı kıyıdan girdik. İkişer tane balık aldık. Sonra hava epey sıcak olunca bir de karşı tarafa da bir gireyim dedim. Yani karşı taraf dedim bu Kızıkköy olması lazım. Kızıkköy'ün alt taraflarına girelim dedik. Daha önce Mendirek gibi bir yer vardı geçen sene av yaptığımız. Orası sular altında kalmış. Buranın suyu da epey artmış. Yemek yerken de yanımıza gelen arkadaşlar dedi ki biz 90 tane aldık. Yaklaşık 100 metre ileriyi tarif ettiler. Oraya gittik öğlen vakti. 3 tane küçük balık kandırdım ben sanırım. Haydar kandıramadı. Dedik ki akşam bekleyelim. Çok sıcak oldu. Gittik. Dinlendik, muhabbet ettik, bir şeyler yedik, içtik. Akşam suyuna geldik. Haydar dedi ki skorlar sıfırlansın. Yarışma yapalım. Ben de dedim hay hay, sıkıntı yok. Haydar neredesin? Doğru mu?
Doğrudur.
<laughs> Ondan sonra ben bir tane güzel bir perch kandırdım. Bugün en güzel balığıydı. Bir tane de küçük kandırdım su üstüyle. Yo, 3 oldu. 2 tane kandırdım, 3 oldu değil mi bu?
Hangisi bu?
Bu 2 miydi?
O birini saymadık. Niye saymadık bilmiyorum.
Bir tane kaçtı.
Ya o
1.
Bu 3 oldu, evet.
Bu 3 oldu, evet. Üçüncü balığı da arabaya doğru gelmiştik artık. Bir su üstü sahte deneyeyim dedim antrenman olsun diye. Onunla kandırdım. Toplam şu an skor 3-1. Haydar da orada bir tane aldı. Hala çıkartamıyor. Ben dediğim gibi Costa Rikalı balık turizmcileri gibi oldum. Clips tak. Balığı çıkar. İşte üşüdüm müşüdüm bir şeyler. Yanmış kabahati bana buluyor. Güzel bir gün oldu. Sözde öğlenden sonra eve gidecektik. Ben genelde akşam suyuna kalmıyorum. O 90 tane tuttuk diyen arkadaşların umudu bizi yaşattı. Akşama kadar burada bekledik. 90 tane değil, toplam 4 tane balık aldık. İyi seyirler. Umarım videoyu beğenirsiniz. Vedalaştık. Ama Haydar balık atlaması duyunca nerede atladı diye döndü. İlk defa balığa geldim ben de. Nedir hislerin? Tuttuğun balıklar nasıldı?
Yani tuttuğum balıklar bence küçüktü. Yani <laughs> daha büyüklerini tutmak isterdik.
Bence de küçüktü. <laughs> Umarım daha büyüklerini de tutarsın bir gün.
Ama evet.